Siz hiç en sevdiklerinizi bir kuleye çıkarıp akbabalara yem olmasını ister misiniz? Bu anlatacaklarımı sonuna kadar dinleyin. Duyduklarınıza inanamayacaksınız. O zaman buyurun başlayalım. Yer, İran'ın Yezd şehri. Hava, su, toprak ve ateş onların en kutsalları. Rivayetlere göre Zerdüştlük, yani Mecusiliğin bin yıldır sönmeyen ateşi en son Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gün sönmüştü. Peygamber Efendimiz de sönmüş olan ateş, dönemin insanları tarafından tekrar yakıldı ve bin yıldır sönmüyor. Onlar hakkında yanlış bilinen şey ateşe taptıklarıdır. Oysaki onlar ateşe tapmıyorlar, ateşi kutsal sayıyorlar. Zerdüşt tapınağında tam bin yıldır sönmeyen ateş görevliler tarafından sürekli yenileniyor. Görevliler maske takarak sürekli odun ekliyorlar. Maske takmalarının sebebi ateşin temiz, nefesin ise kirli olduğunu düşündükleri için ateşi kirletmemek gerektiğine inanmalarıdır. Zerdüştlüğün ana tanrısı Ahura Mazda, bilgelik, doğruluk ve ışığı temsil eder. Ahura Mazda, evrenin yaratıcısıdır ve sonsuz bir iyilik kaynağıdır. Zerdüştlük, dünya üzerindeki iyi ve kötü güçler arasındaki sürekli mücadeleyi vurgular. Zerdüştlükte ateş, saflığın ve tanrısal ışığın sembolüdür. Bu yüzden Zerdüşt tapınaklarında ateşgah adı verilen ateş mabetleri bulunur. Ölen kişileri gömerlerse kutsal saydıkları toprağın kirleneceğini, yakarlarsa havanın kirleneceğini düşünürler. Bu sebepten dolayı ölülerini sessizlik kuleleri, yani Dakma adı verilen kulelere götürüp akbabalara yem ederler. Ölüleri kulelere çıkarmak için akrabalarına izin vermezler ve bu iş için görevli olan kişiler maske takarak ölüleri kulelere çıkarırlar. Bu işlem Rıza Şah dönemine kadar devam etmiş ve onun döneminde yasaklanmıştır. Artık Zerdüştler de Müslümanlar gibi ölülerini gömüyorlar. Fakat bunu yaparken kireç kullanıyorlar. Sessizlik kulelerine yakın kerpiçten evler yapılmış ve yerleşime açılmış. Fakat daha sonra akbabaların taşıdığı et parçaları ve yerli halkın kaptığı enfeksiyon sebebiyle yerleşime kapatılmıştır. Zerdüştlükte ölümden sonraki yaşam inancı önemli bir yer tutar. Öldükten sonra herkes Çinvat Köprüsü adlı bir köprüden geçmek zorundadır. İyi işler yapanlar köprüyü kolayca geçerek cennete giderler. Kötülük yapanlar ise köprüden düşerek cehenneme giderler. Zerdüştlükte cennet ve cehennem kavramları açıkça tanımlanmıştır. Bugün Zerdüştlüğe inananların sayısı azalmış olsa da bu inanç sistemi hala Hindistan'daki Parsi topluluğu ve İran'daki küçük Zerdüşt grupları arasında varlığını sürdürmektedir.
Parsiler, Hindistan'a göç eden Zerdüşt topluluğudur ve bugün Mumbai başta olmak üzere Hindistan'ın çeşitli yerlerinde yaşamaktadırlar. Zerdüştlük, dünya tarihindeki en eski tek tanrılı dinlerden biri olarak önemli bir yer tutmaktadır.